Birinci grupta yer alan üslü ifadelerden en büyüğü ile en küçüğünün çarpımının sonucu A'dır. İkinci grupta yer alan üslü ifadelerden en büyüğü en küçüğünden B fazladır. Verilenlere göre A artı B işleminin sonucu kaç basamaklı bir doğal sayıdır? Birinci grubu incelediğimizde beş üzeri iki üzeri sekiz yani beş üzeri on altı, seksen bir, üç üzeri dört üzeri dört, üç üzeri on altı. Baktığımızda en küçük iki üzeri on altı, en büyük de beş üzeri on altıdır. Bunların çarpımının sonucu A'dır diyor. Yani iki üzeri on altı ile beş üzeri on altının çarpımı on üzeri on altı yapar. Bulduğumuz değer A için budur. İkinci grubu incelediğimizde üstler aynı olduğundan on üzeri on altı. Burada da iki üzeri üç çarpı iki üzeri on altı şeklinde parçalarsak şurası on üzeri on altı, iki üzeri üç de sekizdir. Yani sekiz çarpı on üzeri on altı. Bu da on çarpı on üzeri on altıdır. Baktığımızda en büyük on üzeri on yedidir. En küçük de on üzeri on altıdır. Bunların arasındaki farkı bulmamız gerekiyor. E, farkı da şu şekilde yazalım. on çarpı on üzeri on altı eksi on üzeri on altı. Görünmeyen bir katsayısı vardı. ondan bir çıkarsa dokuz çarpı on üzeri on altı. Bu da B değeridir. A artı B işleminin sonucunu istiyor. A on üzeri on altı idi. B dediğimiz değer de dokuz çarpı on üzeri on altı. Görünmeyen bir katsayısı var. dokuzda biri toplarsak on. on çarpı on üzeri on altı yani on üzeri on yedi. on yedi tane sıfır ve şurada da bir var. Bu yüzden on sekiz basamaklıdır. Doğru cevap A şıkkıdır.